Arkadaşlar, geçen gün iskeletini göstermiş olduğumuz kafesin şu an bitmiş halini, hemen hemen bitmiş halini çekiyorum. Şimdi geçen sefer sadece şu iskeletini yapmıştık. Gördüğünüz gibi bunlar komple galvanizden bir kafes. 50 santime 100 santim büyüklüğünde. Yükseklik ise bunun 40 santim. 45, 50 de yapabiliyoruz ama minimum 45 santim. İster löp tavşan olsun, ister etlik tavşanlar olsun. İstersen köpek için bile olsa gayet uygun. Mesela ben ne yaptım? Hemen hemen her tarafı galvaniz telle kapladım. Hani istersek maliyeti daha ucuza düşürebiliriz. Sadece ön tarafı hariç arka taraflarını veya çevresini normal çelik telden de yapabiliriz. Ucuza gelsin diye. O kum elek telleri falan var. Veya da bu yanlarını yine böyle tenekeyle, galvanizle kaplayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekil rampası var. Bu rampalarının hayvanın özellikle şu içerisinde mesela burası kapısı. Bunu daha sonra böyle bir kilit takacağız. Bu içerisinde plastik ızgara koyuyoruz. Plastik ızgaradan hayvanın pisliği ve idrarı şu rampaya geliyor. Bu rampada galvaniz 0.30 kalınlığında galvaniz kesinlikle paslanmaz ve çürümez. Gördüğünüz gibi şu şekil rampamızın yanlarını 5 santim şöyle çıkıntılar yaptık. Bunu kıvırdık. Bu ince olduğu için bunu istediğiniz şekilde kıvırabiliyorsunuz, kesebiliyorsunuz makasla. Daha sonra bu rampanın hemen altına plastik oluklar var böyle kare 10'a 10 olacak şekilde. Onlardan buraya montaj ediyorum. Hayvanın tüm pisliği bu şekilde hayvana zarar vermiyor ve kafesi de kirlenmiyor, çürümüyor. Talaşmış, kedi kumuymuş bunları koymaya gerek yok. Gördüğünüz gibi şu şekil bir kapısı var mesela. Böyle istediğimiz zaman ileride bunu açabileceğiz. Sonra bu sağ tarafı ise hayvanın mesela dişi ise buraya yuvalık yaptıracağım buraya 25'e 50 boyutunda 40 santimin yüksekliğinde. Gördüğünüz gibi şu L ayaklara montaj olacak şekilde bir yuvalık yapmayı düşünüyorum. Gayet hafif. Bu kafesin normalde tüm ağırlığı şöyle kaldırdığınız zaman çok rahat tek elle kaldırabiliyorsunuz. 15 kilo 20 kilo gibi bir ağırlığı var. Fazla bir ağırlığı yok. Bu örnek amaçlı yaptığımız kafesler. Bunu istersek 3 katlı 4 katlı yapabiliyoruz. Aynen bu şekilde yapıp üst üste montaj edebiliyoruz. Gayet kullanışlı, maliyeti de uygun ama kaliteli. Sadece malzeme biraz daha fiyatları yüksek olduğu için biraz pahalıya geliyor ama ömürlük bir kullanışlı kafes bu. Hani ahşaptanmış veya başka bir şeydenmiş onları hiçbir şekilde tasfiye etmiyorum. Kapalı yerde kalan bir hayvan için en güzel kafes bunlar.